Evet arkadaşlar, son haline geldik. Benimle birlikte yapmak isteyip denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Bu şekilde yeme aşaması da bu şekilde. Sosuna ve sarımsaklı yoğurda batırıp bu şekilde tüketebilirsiniz. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, yağlamamızın son aşamasına geldik. Pişirdiğimiz hamurları katman katman olacak şekilde e, yağlayacağız. Gördüğünüz gibi yağlı bir e, kıymalı harcımız var. Daha sonra sarımsaklı yoğurtla servis yapacağız. E, yağlarken siz nasıl arzu ederseniz o şekilde yağlayabilirsiniz. Bu şekilde kaşığın arka tarafını kullanarak e, hamurumuzun üzerini komple kaplayıp katman katman dediğim gibi e, soslayacağız. En sonki halinde çekeceğim, atacağım. Evet, merhabalar. Bugün menümüzde Kayseri'nin olmazsa olmazı yağlamamız var. Annemin sayfasına destek olmak adına bugün yağlamalar benden. Önce tarifini vermek istiyorum. Hamurundan başlamak istiyorum. Hamurunun e, püf noktası arkadaşlar. E, önce kuru mayayı, ben kuru maya tercih ediyorum. E, şekerle birlikte sıcak suyla, çok da sıcak olmasın, eritip biraz mayalanmasını beş dakika on dakika kadar mayalanmasını bekliyoruz. Daha sonra e, kişi sayısına göre göz kararı unu ayarlıyoruz. E, unumuzun ortasını açıp mayayı ortasına boşaltıyoruz ve kenarlarına tuz ekliyoruz. Tuz ve maya bir araya gelmemesi için özen gösteriyoruz. E, daha sonra kıymalı harcı var biliyorsunuz. Önce soğanı kavurup e, biberi de ekleyip önce soğan ve biberi kavuruyoruz. Daha sonradan e, kıymayı ekliyoruz ve beraber kavuruyoruz. En son üzerine domates, salçalı sos, pul biber, isteğe göre baharatlarla süslüyoruz ve sulandırıyoruz. Bol miktarda da şimdi yağlama olduğu için adı yağ eklememiz gerekiyor. Onların pişmesini bekliyoruz. Ee, daha sonra hamurumuzu yoğurduktan sonra mayalanmaya bırakıyoruz bir iki saat kadar. bir iki saat sonra kontrol ediyoruz. Kabarmaya başladıysa küçük küçük bezeler elde ediyoruz. Fotoğrafını çekmiştim. Bezeleri aldıktan sonra ayrı bir video çekmiştim. Onu ekleyeceğim, edit yapacağım.
Ee, o şekilde bezeler alıp açmaya başlıyoruz ve bu şekilde son hali bu. Ee, kavurduğumuz kıymalı sosumuzu tek tek katman katman, birazdan onu da fotoğraflayıp sayfada paylaşacağım. Bu şekilde katman katman üst üste koyup bir sıra hamur, bir sıra harç, bir sıra hamur, bir sıra harç gelecek şekilde katman katman diziyoruz. Daha sonra onu dörde bölüyoruz ve ayrıca sarımsaklı yoğurt yapıyoruz. Kıvamı yine size göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Tarif benden, yapması sizden. Şimdiden yapanlara, yiyenlere afiyet olsun.